Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Google Earth'teki belli noktalar, işte AVM gibi, eczane gibi noktaların ArcGIS'te bunlar isimlerle, konumlarla veri aktarımını ya da Excel aktarımını anlatacağım. Ankara'ya geldik mesela. Burada bir deneyelim. Eczane yazalım. Virgül atıp işte Çankaya, virgül atıp Ankara yazalım. Direkt Ankara Çankaya bölgesindeki eczaneleri bir aratalım. Hepsi çıkmıyor tabi. Belli noktalar çıkacak. Yani büyük çoğunluğu çıkıyor ama hepsi çıkmayacaktır. Gördüğünüz üzere yaklaşık 10-15 tane eczanemiz çıktı. Direkt Çankaya bölgesinde. Siz buraya Yeni Mahalle, Sincan falan da yazabilirsiniz. Bir de alışveriş merkezlerine bakalım. Ankara bölgesindeki alışveriş merkezlerine. Zaten büyük olanlar çıktı gördüğünüz üzere. Bu tarz verileri şu aşağıdan soldaki şeye bastığınızda direkt konumlar çıktı gördüğünüz üzere. Altta adresleri, konum noktaları falan var. Bunu yeni farklı kaydet deyip masa üstüne atalım. Zaten KMZ ya da KML olarak da kaydedebiliyorsunuz bu verileri. Bundan sonra bir ArcGIS'te bir de QGIS'te açılımını göstereceğim. QGIS'te haritayı koymak daha kolay. Onun için o harita kısmını da ekleyip koyacağım. İşte verilerin doğru olmadığında oradan bakabiliriz. ArcGIS'te hemen bir açalım. Şimdi KML'ye yazalım şu search kısmına. Siz de buradan bakabilirsiniz. Layer, KML to layer diyelim. Masa üstünden veriyi çekelim hemen. Tamam dediğimizde zaten verilerimiz gelecek. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de QGIS'te deneyelim arkadaşlar. QGIS'ten de üzerine bir harita açıp bakabiliriz. ArcGIS'te de base map açabilirsiniz ama biraz yavaş olduğu için QGIS'te denemeyi tercih ediyorum ben. Bu verilerin içinde isimler, konum noktaları var. İkisini kullanabilirsiniz. Hani bir yere çalışacaksınız mesela, oradaki işte eczaneleri, bakkalları, işte BİM'leri, A101'leri, kuaförleri olsun. Hani ne istiyorsanız aratıp böyle indirip daha sonra ArcGIS'e, QGIS'e atabilirsiniz. Haritamız açıldı. Bir renklendirelim isterseniz şu şeyleri. Konum noktalarını biraz geri planda kalıyor, gözükmüyor. Bir özellikleriyle bir oynayalım.
Gördüğünüz üzere AVM'lerin olduğu noktalarda yıldızlarımız çıktı. Böyle çok kolay bir şekilde bütün veriyi çekebilirsiniz arkadaşlar. ArcGIS'ten mesela bir de Excel yazalım. Hani Excel'e nasıl atılabileceğini göstereyim size. Bir export yapmamız lazım. Siz bir isim verebilirsiniz buna. Noktalarımız geldi. Bunun içinde işte isimler, bunları silebilirsiniz isterseniz. Excel'de gözükmesini istemiyorsanız bunları silebilirsiniz. Adresine kadar hepsi var. Select all diyelim. Buradan export diyelim. DBF olarak atarsanız, DBX olarak bunu Excel'de açabilirsiniz çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde Excel'de de açarsanız Excel'de de istediğiniz gibi açtan o DBX'i, DBF formatını seçip açabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.